Bakar mısınız? Dere gibi akıyor. Vallahi ben mont giydim. Evde şemsiye iş yerindeydi. Şunu geri getirmedi. Montumu, kalın montumu giydim. Yavaş yavaş gidiyorum. Aylar sonra yeni işbaşı yapıyorum. İnşallah bugün güzel geçer. Bulaşık falan yıkayacağım. Bakalım nereye gideceğiz. Orada da çekim yaparım. Yeni iş günüm hayırlı olsun. Yağmur yağıyor, o yüzden telefonu kapatacağım. Bakar mısınız? Dere gibi akıyor şu anda. O yüzden benim şu karşı tarafa geçmem lazım. Bu taraf çünkü çok akıyor. Ya ayağımdaki botlar su geçirmiyor ama. 1,5 saat yolculuğumuzdan sonra belim tutulmuş herhalde hiç. Oturarak geldim Allah'tan da. Bayağı bir soğuk var. Burada hafif hafif böyle yağıyor ama Beykoz'da bayağı yoğun yağıyordu. Daha bir şey yemedim. Hava alanı trafiği. Bir yerde çok takıldık. Çengelköy ile Beylerbeyi arası çok trafik vardı. Orada vallahi zaten ben saat 5'te falan kalktım, daha uyumadım. Burada da ışıklar çalışmıyormuş.
Var sen bir bitirme dediğin için bu kadar götürdün geri.
Nereye gitmişiz?
Tamam, biraz broşür dağıttık biz bugün.
Evet.
Selamünaleyküm. Kameranın ilk girişimi. Merve girmek istemiyorsan gel o tarafta dur kızım. Benim bazı kızlarım şeye girmek istemez de ekrana. Çünkü niye? Benim yakışıklılığımın yanında, bizim tatlışlığımızın yanında sönük kalır diye.
Ne alaka ya?
Ama muhabbete dahil olabilirsin kızım.
Şu anda boşken. Telefonu da orada bırakmışsın galiba.
Hı, benim telefon orada, sesini duyuyorsun.
Yok,
Merve şeyine bak kızım. Arada bir bak ekrana falan.
Merve'nin telefonu orada ne var?
Allah.
Ben de diyorum telefonumu ver.
Fark etmeden bir gider.
Evet, biz şimdi bugün kamuoyu yoklaması yapacağız.
Ben Evet, yapıyoruz.
Ben yine biraz eğlenceli olması açısından şey yaptım.
Kendime biraz liste yaptım. Burçlar yuvası diye. Yani burç yorumu paylaşacağım ama sadece cuma günleri biraz eğleneceğiz. Yoksa hiçbir gerçekliği yok. Burca falan da inandığım yok. Ama gerçi şey var. Yani muallakta kalıyorum. Çok tesadüf de olabilir. Bazı şeyler çok tutuyorlar. İkizler Burcu mesela. Akrep Burcu.
İkizler Burcu. Örneğin Sare.
İkizler Burcu. Heh.
Her türlü şeyi onda tutuyor gerçekten.
Aynen öyle. Hepsi onda. Merve, altta Mehmet abinin anahtarı var kızım. Buraya asmışız. Aleykümselam. Birileri geldi gitti ama Mehmet abi. Örneğin Sare mesela. Tam bak böyle. <laughs> Gidebiliyor bir anda.
Neyse sabah iyiydi.
Evet bazen renkleri değişebiliyor Sare kızım.
Okula giderken. Aynen.
A benim arzu kızım. A benim.
Kova burcu nasıl? Evde 3 tane kova var.
Kova burcu duygusal.
Ben, benim annem, Yusuf.
Yusuf. Kova burcunun erkeği için biraz dövüşken derler. Yani kavgacıdır. Vurur.
Bak Yusuf hem duygusal hem kavgacı.
Aynen. Kadının içinde şey derler, duygusal derler. Kova burcunun. Mesela Merve boğa. Doymaz.
Abi ya.
Yemek yer misin?
Ben yerim. Aşırı derece.
Ben de yerim.
Ben sinirlensem de mutlu olsam da her türlü yerim.
Hadi bakalım Yunus'un burcu ne? Bilebilecekler mi? Tahmin yapalım ya be. Durumlarda, şeylerde.
Konuşkan, sevecen,
Ben sevecen. Ben konuşkan.
vazgeçtim.
Kavgacı.
Hiç konuşmayı sevmez.
Kavgacı.
Ben biraz kavgacıyım canım. Ya kavgacı diyeyim de hakkımı savunurum.
Samimi.
Hiç konuşmayı sevmez. <laughs>
<laughs>
Ben sevmem konuşmayı ama Yunus abi sever.
Şimdi bazı insanlar var Merve. Kızım şey sus pus.
Evet.
Ben öyle olamıyorum be yavrum.
Nasıl olacaksın abi?
İşte o benim. <laughs>
Ben beceremiyorum o kadarını.
<laughs> Ben de ilk başta buraya geldiğimde öyle biliyorsun. Sonra açıldım.
Sonra sonra Merve'yi açtık.
Ben de.
Gerçekten sen benim yanımda açıldın biraz daha.
Ama bir de ben de şu şekilde kavgacıydım. İlk geldiğimde aşırı herkese yönelikti.
Evet. Birazcık daha aslında şöyle bir şey vardı Merve'nin ilk geldiğinde. Tabii hepimizin yaşadığı aynı şey değil şimdi. Belirli şeylere hayat tepkim vardı senin. Daha 13 yaşındaydı kız.
Şimdi 16'a gitti.
14 değil. Şu an 16'ya döndü. Merve bizim yanımızda ilk şey gibi geldi. Hani bakkala ekmek alıp gelir gider diye.
<laughs>
Şimdi sipariş hazırlıyorsun kızım.
Evet.
Yalansa yalan de.
Ayakçı olarak kullanacaktı beni.
Yo, o dönem öyle değil miydi ama kızım? Bakkala gider gelirdi. O da şey, akıl bir karış havada çocuksun. Sare farklı mı olacak kızım senden?
Telefon.
Sadece birkaç sene sonra buraya gelse ne olacak?
Ha, o da seninle çalışacak. Sen de onu fırçalayacaksın burada. Ben bırak telefonu elinden diye. Tuvalet mi? Ne demek ya?
Ne demek?
Ben anahtarımı buldum da seninki cebimde. Ben hanın içerisinde bir tuvaletimiz var. Tuvaletin anahtarını bulamazsam herkesinkini çalabiliyorum da şu an.
Aa, beyaz var.
Bir kurbanım uzun duruyor sanki.
Şu anda bulamadı.
Yok bulamadım ama.
Şu anda buldum.
Sen verdin zaten kendine. <laughs> Evet, hayat böyle bir şey işte. Esra da konuşmayı çok sever ama şey benim olmadığım yani.
<laughs> Ya eskiden daha durgundum ama seninle olduktan sonra daha çok açıldım bence.
Evet, insanlar çünkü öyle bir ağzı lafına tıkıyorum ki artık sus ben de bir konuşayım dediği için artık bir konuşuyorlar. Kolay gelsin hocam. Bugün mükemmel yemeklerimiz var. Büyüleyici. Yer çekimiyle aramız çok iyi. <laughs> Öyle de olur. Öyle de olur hocam.
Yeni işler gelmez.
Yo, tahmin ediyorum hocam.
Oo, afiyet olsun.
Oo. O güzel olmuş. Vallahi güzel olmuş. Ufak ufak vedalaşalım. Bizim videolar. Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun. Şimdi Yunus'un burcunu tahmin ediyoruz. Bir de ikinci kamuoyu yoklaması olarak da şeyi soruyoruz. Bu burç köşemizi yapsak ilgi gösterir misiniz? Bitti falan yapıyormuşum.
Kanalın isminde ise algoritmik olarak düşüyor mu?
Kanalın ismini değiştirirsin algoritma olarak düşer. Madem öyle ben burada bir de onu sorayım sana.
Hı hı.
Madem değiştirecektin eski adıyla kalsaydı bana hiç dokundurtmasaydın.
Dokundurmadım aşkım. Yunus'un heybesi zaten.
Esra o kanalın adı Yunus'un Heybesi miydi?
Çorba üzümlü bir çorba.
Evet.
Evet.
Öbür kanalın ismini değiştirmiştik değil mi biz?
O annemin kanalı yani.
Değil mi? Madem biliyordunuz hani en başında. 200 sene önce.
Mesela işte öyle söyledik. Tamam neyse yapacak bir şey yok.
Yunus var mı? İyidir. Buralar sen nasılsın?
Evet, kaç günden beri video atmıyorum. Hayırlı günler herkese. Vallahi dün üşütmüşüm, kemiklerim ağrıyor. Hatta mide bulantısı oldu. Dün bayağı soğuktu. Otobüste de üşüttüm. İstirfa ettim vallahi. Ama evdeki ilaçlarım var, onları kullandım. Şimdi eve doğru gidiyorum. Bugün yukarıdan yürüme olan otobüse bindim. Vallahi dün akşam böyle bir üşüme geldi. Ama dün acayip soğuktu. Otobüste buz gibiydi. Ben bir üşümüşüm, bir üşütmüşüm. İstirfa. Ondan sonra evde zaten ilacım vardı. Ay, iyi olalım ki. Çünkü cuma günü kına var. Pazar günü de nikah var. Üstüne böyle olunca sanki böyle kemiklerimi böyle kırıyorlarmış gibi hissediyorum. Hava 3 derece. Köpekler de. Oh, oh.
2 gün gittim. Haftaya da 2 gün. Tamam. Doktorlar zaten aynı ilacı verip yolluyorlar. Hiç hastaneye gitmeye gerek yok vallahi. Eve yaklaştım. Nasıl sessiz. Eve geldim vallahi. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ben şimdi bıcırıklarımı seveyim. Salim'de 4 sayfa ödev var. Onu yaparız. Allah'a emanet olun.